Evet gençler, hasat zamanı deneme setimizin otuz birinci denemesindeyiz ve ilk sorumuz şöyle, yine bir harita sorusu ile başlamışız. Bazı illerimiz var haritada. Kırklareli bir numara, iki numarada Sinop, üç Afyonkarahisar, dört Mersin ve beş Artvin. Soru ne? Yaşadığım yerde kışları soğuk geçiyor. Don olayını çok fazla yaşıyoruz. Buna rağmen termal sular ile seralarımızı ısıtarak tarımsal üretime devam ediyoruz. Yapılan tarımsal faaliyet ile ilgili açıklamada bulunan çiftçi haritada numaralanmış alanların hangisinde faaliyetini sürdürmektedir? Şimdi bakın bazı ipuçları var. Mesela diyor ki don olaylarını çok yaşıyoruz. Unutma, deniz kıyısında olan yerlerde don olaylarını fazla yaşamazsın. Yani kışın hava çok soğumaz, yazın da aşırı ısınmaz. Ama karasal olan bir yerde don olaylarını çok yaşarsın. Kışın hava sıcaklığı çok düşer. Ayrıca, ayrıca şu var. Bakın ayrıca fay hatlarında olan yerlerde sıcak sular, termal sular seraların ısıtılmasında kullanılabilir. İşte Kuzey Anadolu fay hattı, Doğu Anadolu fay hattı, ayrıca ayrıca Batı Anadolu fay hattı. Yani Afyonkarahisar Türkiye'de seracılık faaliyetlerinin yoğun olduğu illerden bir tanesi, deniz kıyısı olmamasına rağmen. Peki hocam bunu nasıl sağlıyor? İşte o sıcak suları seraların ısıtmasında kullanıyor. Bunu ben yıllardır söylüyorum ve hani sıcak sular ve termal, termal sular ve e, seracılık faaliyetleri bağlamında bir soru bekliyorum demiştim ve iki bin yirmi üçte soruldu arkadaşlar. Benzeri tekrar sorulabilir diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. Peki şu anda YouTube'da nasıl gençler yayınımız? Bir yazın bakalım YouTube'daki arkadaşlar. Görüntü, ses vesaire nasıl bir yazın bakalım. Tatlı su balıkçılığı iç sularda, göllerde, derelerde, yapay havuzlarda ve barajlarda tutulan balıkçıl, balık avcılığıdır. Aşağıdaki göllerin hangisinde tatlı su balıkçılığı yapılabilir? Göllerle ilgili sorularda biz her zaman şunları söylüyoruz arkadaşlar. üç N kuralını kullanacaksınız. Her bir seçenekteki göle kesinlikle üç soru sorup cevaplarını da yazacaksınız. Bunu birkaç defa yaptığında artık hiç yazmadan sular, seller gibi bu işi çözmüş olursunuz. Dağlar, madenler, göller, ovalar gibi birçok konuda bu dediğimiz üç N kuralını uygulayabilirsiniz. Peki ben hiç mesela sorudan bağımsız olarak dediğim yöntemle bir seçenekleri irdeleyeyim. Eğirdir nerede? Isparta'da değil mi? Isparta.
Peki oluşumu nasıl? Bak önce nerede sorusu? Isparta. Peki nasıl oluştu? Nasıl oluştu? O bir tektonik göl, aynı zamanda karstik göl. Yani arkadaşlar bir gölün oluşumunda birden fazla faktör etkili ise karma diyoruz. Peki özelliği, yani açık havza mı, kapalı havza mı, suları tatlı mı, tuzlu mu? Buna karar vereceğiz. Fazla sularını yer altından Aksu Nehri'ne, oradan işte e, Akdeniz'e ulaştırdığı için suları tatlı arkadaşlar. Tatlı. Yani siz tatlı göllerden tatlı su balıkçılığı yapabilirsiniz ki cevabımız zaten A seçeneği olacak. Seyfe Gölü hangi ilde? Hemen yazıyorum. Siz de bunu yapmak zorundasınız bakın. Bunu yaparsanız garanti öğrenmiş olursunuz. Garanti. Sadece kopya çekeceksin. Kopya çekmek zor değil gençler. Aç kitabı. Kitaptan kopya çek. Bu kadar basit. Kırşehir. Peki. Evet, soru neydi? Nerede? Kırşehir. Nasıl oluştu? O bir tektonik göl. Tuz Gölü çevresindeki göller genel itibariyle tek tektonik. Tamam mı? Yazdık. Peki özelliği? Bu gölümüz kapalı havza. Dolayısıyla suları tatlı değil arkadaşlar. Tuzlu. Tamam mı? Tuzlu. Artı Tuz Gölü Türkiye'de alanı en çok değişen göl ya hani. Alanı en çok değişen göl. Seyfe Gölü de Kırşehir'de olduğu için, yani Tuz Gölü'ne çok yakın olduğu için yine kurak bölge, alanı çok değişen göllerden bir tanesi. iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi ikide Ö S Y M bunu zaten sordu arkadaşlar. Burdur, Burdur, sıkıntı yok. Nerede? Burdur'da. üç N kuralını kullanıyoruz yine. Oluşumu tektonik arkadaşlar. Tektonik. Yani karıştırmamak için bunu baka bak yazacaksın birkaç defa. Peki özelliği ne? Kapalı havza. Kapalı havza olduğu için suları tatlı değil. Tuzlu, sodalı vesaire olabilir. Tamam mı? Yani tarımda sulamaya uygun değil. Peki Van Gölü, Van'da güzel. Oluşumu nasıl? Bu da karma arkadaşlar. Karma. Yani hem bir tektonik göl hem de bir volkanik set gölü. Özelliği ne? Tatlı değil, kapalı havza. Yani sularımız tatlı değilse tuzlu, acılı, sodalı olabilir. Bu sodalı. Hocam neden sodalı? Volkanik bölge olduğu için. Volkanik kayaçların olduğu yerlerde daha çok sularımız sodalı oluyor arkadaşlar. Acı Göl nerede hocam? Nevşehir. Nevşehir. Burası da volkanik bir bölge. Volkanik bir bölge. Tektonik bir, pardon, volkanik bir göl. Volkanik ve suları yine sodalı diyebiliriz. Yani sonuçta tatlı değil, acı olabilir, tuzlu olabilir, acı da diyebiliriz biz ona, tamam mı? Peki, şimdi cevabımız A seçeneği olmakla birlikte hani diğer göllerle ilgili Seyfe, Burdur, Van Gölü, Acı Göl'le ilgili sorulabilecek her şeyi yazdık. Yer soracak, yazdık. Nasıl oluştu soracak, yazdık. Özelliği ne? Yazdık. Sen bunu bir defa yap.
Bir gün boyunca yap daha doğrusu. Yani birkaç defa yap öyle diyeyim hadi. Zaman az kaldı. Sonra zaten gerek kalmayacak diyoruz ve devam ediyoruz. YouTube'da bu arada beğenmeyi de unutmuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Beğenmeyi unutmuyorsunuz. YouTube'da büyümemiz lazım. YouTube'da büyürsek daha kaliteli yayınlar yaparız. Bakın çok daha kaliteli hayallerimiz var. Onun için çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi şu harita arkadaşlar, haritalar hatta gerçekten çok e, güzel oldu. Yani siz benim video ders notuma sahipseniz, yani onu almışsanız ya da bir şekilde ulaşmışsanız P D F'lerden vesaire bunları zaten çok rahatlıkla görebilirsiniz. İkinci soru. Pardon, üçüncü soru. Rüzgarlar bitki örtüsünün cılız olduğu yerlerde şekil yaparlar. Buna göre aşağıdaki illerin hangisinde rüzgarların oluşturduğu kırgı bayırı, mantarkaya, tafoni gibi yer şekillerine, yer şekilleri daha yaygındır? Yani ülkemizin iç kesimleri olacak değil mi? Ülkemizin iç kesimleri. Deva, cevabımız bu durumda Niğde olur. Çünkü diğerleri deniz kıyısında. İç bölgeler kadar kurak değil. Bitki örtüsü iç bölgeler kadar zayıf değil diyoruz. Peki bir grup da doğa yürüyüşçüsü bir dağa tırmanırken zeytin, keçi boynuzu, kızılçam, sedir gibi ağaçları görmüştür. Bu doğa yürüyüşünün aşağıdaki dağların hangisinde yapıldığı söylenebilir. Çıkmış soruları çözen, analiz eden arkadaşlar bu sorunun tam bir çıkmış soru formatı olduğunu görürler. Bu tarz soruları daha önce Ö S Y M sordu arkadaşlar, seviyor. Peki şimdi zeytin dediğine göre Akdeniz iklim bölgesi olmalı bak. Akdeniz, Ege, Marmara'dan bir yerler olması lazım. Peki Küre Dağları nerede? Bak şurada Küre Dağları. Yani gitti. Bolkar Dağları nerede? Şurada bakın. Olabilir. Erciyes Dağı nerede? İç Anadolu bölgesinde. İstersen şuradan da gösterelim. Pardon. Şurada İç Anadolu bölgesinde gitti arkadaşlar. Kaçkar Dağları Karadeniz gitti. Çünkü biz zeytin ağaçlarının en aşağılarda olduğu, en aşağılarda zeytin ağaçlarının olduğu, daha sonra kızılçamların olduğu bir yer arıyoruz. Yani Akdeniz iklim bölgesinde bizim aramamız lazım diyoruz. Ve Yıldız Dağları, Yıldız Dağları yine Karadeniz kıyılarında. Bakın sadece bir ipucu bile bize cevabı verdi. Demek ki Bolkar Dağları'nda siz deniz kıyısında zeytin ağaçlarını, biraz yükselince e, keçi boynuzu, biraz yükselince kızılçam, daha da yükselince sedir ağaçlarını görebilirsiniz diyoruz ve devam ediyoruz. Rüzgarların yönü üzerinde yer şekilleri etkili olmaktadır. Dağlar rüzgarı engeller, unutma. Bu bilgiden yola çıkarak Çanakkale'ye güzergah, Çanakkale'ye rüzgarların daha çok hangi yönden esmesi beklenir? Şimdi Çanakkale'nin Türkiye haritasındaki yerini az çok tahmin ediyorsunuzdur. Yani kuzeydoğu, güneybatı uzantılı bir boğaz Dikkat ederseniz rüzgarların Marmara Denizi'nden ve Ege Denizi'nden, kuzeydoğudan ve güneybatıdan gelmesi lazım. Çünkü deniz rüzgarın açık yönüdür. Dağlar kapalı, yani oralardan fazla rüzgar gelemez demek. Rüzgar frekans göllerinde mesela şu frekans gölü Akdeniz kıyılarına ait olabilir. Neden? Çünkü X merkezine, örneğin Antalya olsun, rüzgar güneybatıdan, güneyden, güneydoğudan çok gelmiş. Ama kuzeyden fazla rüzgar gelememiş. Çünkü Toros Dağları rüzgarın Antalya girişini engellemiş şeklinde düşünebilirsin. Diğerlerini de buna göre uyarlayabilirsin. Soru altı. Türkiye'nin coğrafi özellikleri dikkate alındığında yukarıdaki bitki türleri ile yaygın olarak görüldüğü iklim tipi eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? ÖSYM'nin yine kesinlikle daha önce kullandığı soru kalıplarından bir tanesi arkadaşlar. Sığır kuyruğu Akdeniz, Madımak Karasal, Geven Karadeniz demişiz. Sığır kuyruğu, Madımak, Geven, bunların tamamı arkadaşlar hemen şöyle bir ok çizelim. Nedir? Bozkır türleridir. Bozkır bitki grubunun türleri de diyebilirsiniz siz ona. Bozkır. Peki sığır kuyruğu bakın şu görseldeki. Sonra madımak bakın şu görseldeki. Geven de şu görseldeki ot. İlkbahar yağmurları ile yeşerip yazın kuruyan kısa boylu otlar. Biz onlara ne diyoruz? Bozkırlar diyoruz. Bozkırlar karasal iklimde olur ama Akdeniz ve Karadeniz iklimin olduğu yerlerde yaygın değildir. Yaygın değildir. Tamam mı? Dolayısıyla cevabımız yalnız iki Bursa olmuş olur. Soru yedi. Aşağıda Türkiye'nin bin dokuz yüz otuz beş iki bin yirmi iki yılları arasındaki nüfus artış hızı grafiği verilmiştir. Binde olarak. Yalnızca grafikteki bilgilerden aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Yani dört tanesi yanlışmış. Bakalım hemen. E, nüfus artış hızı üzerinde mevsimlik göçler etkili olmuştur diyor. Mevsimlik göçler ülke içerisinde yapılan göçler olduğu için, yani yurt dışına yapılan göçler olmadığı için olmadığı için nüfus artış hızında etkili değil arkadaşlar. Kırsal alandan kentlere göçler olmuştur. Doğru, Türkiye'de kırsal alandan kentlere göçler olmuştur. Doğru, ama biz nüfus artış hızı grafiğine bakarak göç ile ilgili, yani göçün yönü ile ilgili doğudan batıya, batıdan doğuya, kentten kıra, kır, kırdan kente göç olduğu ile ilgili yorum yapamayız. Ülke dışına iş, işçi göçleri yaşanmıştır. Doğru, ama grafikte yine, yine bununla ilgili net bir bilgiye ulaşamayız.
Peki ortalama insan ömrü uzamıştır. Evet ama nüfus artış hızından bunu yine göremeyiz. Fakat net bir şey var. O da nedir? Nüfus miktarı verilen yıllarda sürekli artış göstermiştir. Nasıl yani hocam? Şimdi grafiğin ilk yılında bizim nüfusumuz en az, grafiğin son yılında nüfusumuz en fazla olur. Bunu da şöyle yorumlayarak, daha doğrusu bu yoruma şöyle ulaşırız. Şimdi az ya da çok, az, az ya da çok sürekli artmış. Hiç zarar etmemişiz. Nüfus azaldı diyebilmemiz için grafiğin şöyle eksilere inmesi gerekiyor. Yani bir önceki sayıma göre bin kişiden eksi iki, iki kişi azaldı olması lazım ki nüfus azaldı diyebilirim. Diyebilelim. Peki hocam nüfus en az ne zamandır derse grafiğin ilk yılı bin dokuz yüz otuz beş. Peki en çok grafiğin son yılı iki bin yirmi iki. Grafiğin grafikteki son yıl iki bin olsaydı iki bin diyecektin. Bak iki bin yirmi ikiye takılma bu arada. Grafiğin son yılı, son yılı iki bin yirmi üç ise iki bin yirmi üçtür. Çünkü iki bin yirmi üçte de artış gösterdik biz. Ha ne oldu? bin kişi bir kişi eklendi. Bak bin kişi bir kişi eklendi. Bunu bir de şu örnekle anlatalım, bitirelim. Benim diyelim ki x kadar param var. Sen bana birinci gün bin lira verdin. İkinci gün iki bin lira. Üçüncü gün üç bin lira. Dördüncü gün dört bin lira verdin. Öyle varsay. Tamam mı? Benim param en çok hangi gün oldu? En son gün. Ne kadar oldu? X'i bilmiyoruz. En az param ilk gün. Ne kadar? Bilmiyoruz çünkü X'i bilmiyoruz. Miktarını bilemeyiz. Az ya da çok olduğu tarihleri söyleyebiliriz. Nüfus miktarının diyebiliriz. Nüfus miktarının az ya da çok olduğu yılı söyleriz. Ama miktarla ilgili bilgi veremeyiz diyorum ve soru sekize geçiyorum. Evet, ülkemizde nüfusun az olduğu yerlerden biri de Hakkari yöresidir. Yukarıdakilerden hangisi bu durumun nedenlerinden biridir? Bulunduğu enlem, iklim, jeolojik yapı, ulaşım güçlüğü. Evet, bu bence zor bir soru ama merak ediyorum ne dersiniz cevabına. Hemen açıklamasına geçeyim. Şimdi bulunulan enlem bize nüfusun az ya da çok olması ile ilgili bir ipucu vermez. Çünkü dikkat et, ekvatora yakın olan enlemlerde nüfusun kalabalık olduğu yerler var. Ekvatora uzak olan yerlerde de nüfusun kalabalık olduğu yerler var. Ekvatora yakın olan yerde de nüfusun az olduğu yerler var. Ekvatora uzak olan yerde de nüfusun az olduğu yerler var. Enlem neymiş bu durumda? Dünya üzerindeki herhangi bir noktanın ekvatora olan uzaklığının açı cinsinden değeri. Ha. Peki. Peki. Demek ki bu gitti. İklim tabii ki iklim şartları olumsuz olduğu için Hakkari'de nüfus az. Jeolojik yapı ile, bak şu kelimeyi karıştırma. Jeoloji ile jeomorfoloji Loji. Bak bu iki kavramı karıştırma. Jeo yer, morfo şekil, loji bilimi, yer şekilleri bilimi. Yani üç numaralı öncül, üç numaralı öncül jeomorfoloji deseydi o zaman arazi yapısı olurdu. Dağlık ve engebeli vesaire falan bu yorumlara ulaşırdık. Ama jeoloji kayaç yapısı ya da fay hatları ile ilgili olan bilim dalıdır. Bak fay hatlarını inceler, bir de kayaç yapısını inceler. Yerin içini inceler tabirindeyse, dışını değil. Onun için mesela, mesela jeolojik yapı olarak nasıl Hakkari deprem bölgesi? Hani dedik ya fay hatları, fay hatları. Evet. Yani deprem bölgesi. E peki hocam e, İstanbul, İstanbul'da deprem bölgesi. Yani biri kalabalık, diğeri seyrek. Demek ki ikisi de deprem bölgesi olmasına rağmen arkadaşlar ne diyeceğiz biz? Bu durum deprem riskinin yüksek olması durumu nüfusu etkilememiş. Bak birinde az, diğerinde fazla. Ama ulaşım güçlüğü de işte nüfusun az olması sebeplerinden birisi. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi rüzgar erozyonundan korunma yollarından biri değildir? Sulu tarıma geçilmeli, anız yakılmasının önüne geçilmeli, meralar münavebeli kullanılmalı, otsu bitkiler ekilmeli, nadas tarımına geçilmeli. Hocam nedir erozyon? Rüzgar erozyonu aslında toprağın verimli olan üst kısmının yavaş yavaş süpürülmesi olayıdır. Süpürmesi olayı. İşte sulu tarıma geçerek ancak siz erozyonu azaltabilirsiniz. Anız yakmasının önüne geçerek erozyonu azaltabilirsiniz. Toprağa otsu bitkiler ekerek erozyonu azaltabilirsiniz. Meraları münavebeli yani değişimli kullanırsanız işte bir ay dinlendirdiniz, sonra bir ay e, işte otlattınız hayvanınızı, öyle varsay erozyonu azaltabilirsiniz. Ama nadas tarımı demek bakın şu görsel. Yani tarlayı sürüyoruz, bir yıl boş bırakıyoruz. Hocam ne oluyor bir yıl boş bırakınca? Rüzgara açık hale geliyor toprak. Böylece ne oldu? Bizim e, toprağımızın üzerindeki verimli tabakayı rüzgar aldı, süpürdü, götürdü. Yani erozyona sebebiyet verir. Evet. Soru on. Tuz Gölü'nün güneyinde gölün altında doğal, doğal gaz deposu etkilidir demiş. Ha, hangisi dikkate alınmamıştır? Neden Tuz Gölü'nün altı tercih edildi doğal gaz depolama alanı olarak, hangisi dikkate alınmamıştır diyor. Tabii olumsuz olması sorunu çok iyi çünkü yanlışı bulup dört tane doğru öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi Tuz Gölü'nün ülkemizin ortasında olmasından dolayı güvenlik açısından uygun. Evet bak bu, bu zaten birinci gerekçe.
Ya çünkü savaş durumunda enerji kaynakları düşmanın hedefleri durumundadır. Unutma. Tuz Gölü'nün ülkemizin ortasında olmasından dolayı doğal gaz dağıtımının daha kolay ol- olacağı, bu da bir avantaj. Tuz Gölü'nün güneyinde deprem riski biraz daha düşük, kaza riskini azaltıyor. Tuz Gölü üzerinde yerleşim alanı olmaması bir kaza durumunda felaketi önleyebilir. Ama Tuz Gölü'nün alanının değişmesi ile Tuz Gölü'nün altına doğal gaz depolama alanı yapılması arasında hiçbir ilişki yok. Soru on bir. Şeker pancarı üretiminin fazla olduğu bir yerde aşağıdaki hayvancılık türlerinden hangisi gelişir? Şimdi şeker pancarının küspesi ve mısırın sılaşı hayvan yemi olarak kullanılırlar. Dolayısıyla ahır hayvancılığını olumlu yönde etkiler, unutma. Evet. Güzel. Aşağıdaki kentlerden hangisinde yaz mevsiminde görülen nüfus artışı diğerlerinden farklı bir nedene bağlıdır? Şimdi insanlar yazın bir yere ya çalışmak için giderler mevsimlik tarım işçisi olarak ya da ya da ne yaparlar? Turizm faaliyetleri için giderler. Doğru mu? Bodrum'a turizm için gidersin. Ayvalık'a aynı şekilde, Didim aynı şekilde, Alanya aynı şekilde ama Adana'ya gidenler daha çok turizm amaçlı değil de pamuk tarlalarında çalışmak için giderler. Peki Türkiye'de termal Türkiye'de turizm ile ilgili önemli sorunlardan biri de turizmin dönemsel faaliyet olmasıdır. Buna göre yukarıdaki turizm etkinliklerinden hangilerinin ülke ekonomisine yıl boyunca katkı sağlaması beklenir? Bak, yıl boyunca. Termal turizm, kongre turizmi, deniz turizmi. Tabii ki deniz turizmi sezonluk bir turizm türüdür. Yani yaz mevsiminde yapılır. Ama termal turizm sürekli kullanabilirsin kaplıcayı. Kongre turizmi yaz kış kullanabilirsin. Onun için cevabımız denizli olur diyoruz. on dört. Türkiye'nin en büyük doğalgaz keşfi Karadeniz'de yapıldı. Buna göre Karadeniz'de keşfedilen doğalgazın karaya çıkarılacağı liman, evet, Filyos Limanı arkadaşlar. Bakın şurada Filyos Limanı. Bu keşfedilen doğalgaz çıkartıldıktan sonra e, nedir? Sevkiyatı için kullanılması planlanıyor diyoruz. Cevabımız da A seçeneği oluyor. Türkiye'de bazı şehirler sahip oldukları maden ve enerji kaynakları ile özdeşleşmiştir. Aşağıdakilerden hangisi buna örnek verilemez? Kütahya denince tavşanlı linyit. Evet bak, Kütahya linyit aklınıza gelsin. Muğla, Fethiye, krom. Evet, Muğla'da Muğla, Fethiye, Köyceğiz, Dalaman buralar krom madenin yaygın olduğu yerler. Türkiye'de krom madeni en çok Elazığ, Guleman, Muğla, Fethiye, Köyceğiz, Dalaman. Elazığ'a gülemem, Muğla'ya dalamam diyoruz. Tamam mı? Peki hocam linyit? Linyit'te Afşin Elbistan, Kahramanmaraş en büyük havza burada. Manisa'yı bileceğiz, bir de Kütahya'yı bileceğiz. Hepsini bilmek zorunda değilsin. Tamam mı?
Peki hocam Zonguldak, Kozlu, taş kömürü. Evet olur. Zonguldak, Kozlu ve Karadon ilçeleri ile ile Bartın, Bartın, Amasra ilçeleri Türkiye'de taş kömürünün bulunduğu yerler. Ee, peki hocam taş kömürüyle çalışan termik santrallerimiz Adana, Sugözü ve Zonguldak Çatalağzı. Evet. Peki Mardin Mazıdağı'nda ne var? Mardin Mazıdağı'nda arkadaşlar fosfat var. Doğrusunu yazalım şuraya. Fosfat. Kükürt, Isparta, Keçiborlu. Onun için bu yanlış. Hocam peki bakır madeni Artvin Murgul, Kastamonu Küre, Elazığ maden. Kastamonu Küre'ye gelince o espri yapmadan geçemiyoruz. Kastamonu Taşköprü sarımsak geldi. Soğanına, yok soğan ne ya? Yoğurduna, cacığına, turşuna. Her sokaktalar, her ildeler. Bence onlardan daha iyi bir örgüt olamaz. Her yerdeler gençler, her yerde. Evet, madenlerle ilgili şunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Yine üç N kuralımızı kullanıyoruz. Nereden çıkartılır? En çok çıkartıldığı yerleri mutlaka yaz. Bak bil demiyorum sana, yaz yaz. Ama hocam ben biliyorum. Yaz. Yaz. Sular seller gibi biliyorsan artık tamam. Peki. Bir daha söylüyorum. üç N kuralı en çok çıkartıldığı yer. Nereden çıkartılır? Yaz. Nerede işlenir ve fabrika neden orada? Çok önemli. Yaz. Ve o madenden neler yapılır? Bunları bildiğin zaman zaten ÖSYM'nin başka soru tarzı yok. Hep bunlar var. Bakın başka yok. Hocam siz bu kanıya nasıl ulaştınız? Sen de çıkmış soruları çok ayrıntılı analiz edersen zaten görebilirsin bunu. Ama hani sen de analiz yap. Ama benim kadar analiz yapmana gerek kalmayabilir. Çünkü benim işim bu. Tamam. Evet, on altı. Yukarıdaki kentlerden hangilerinde seramik ve porselen sanayi gelişmiştir? Hocanızın en çok beklediği sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Çünkü seramik ve porselen sanayinden e, soru sormadı ÖSYM. E K P S S'de sordu bir tane. Sizde henüz sormadı. Tamam mı arkadaşlar? Peki nerede? Şimdi Kütahya'nın soyadı ne? Kütahya porselen. Nereye gidiyoruz? Kütahya porselene gidiyoruz. Bak bir K P S S öğrencisi Kütahya'ya gidiyorum demez. Nereye gidiyorum der? Kütahya porselene gidiyorum der. Çanakkale'ye gidiyorum deme bundan sonra. Öyle deme. Sen onların dediğine bakma. Tamam mı? Öyle deme. Ne diyelim hocam? Çanakkale Seramiğe gidiyorum diyeceksin. Çanakkale Seramiğe gidiyorum diyeceksin. Tamam mı? Hocam peki Kays Kayseri Erciyes'e gidiyorum diyeceksin. Kayseri Erciyes. Kayseri'ye gidiyorum demiyorsun. Tamam mı? Yani bazı illerle özdeşleşen özellikler var. Dağlar gibi, işte böyle madenler gibi falan. Evet. Güzel olur. Cevabımız da üç ve dört yani C seçeneği olur. Aşağıdaki sorunlardan hangisi bizi doğrudan etkilemez? Bizimle komşumuz arasında olan sorunlar bizi doğrudan ilgilendirir.
Fakat iki ülke arasında sorun var. Taraflardan biri bizim din kardeşimiz ya da dil kardeşimiz ise, dil kardeşimiz ise o bizi dolaylı yönden etkiler. Dolayısıyla Doğu, Doğu Türkistan sorunu bizi dolaylı etkiler. Çünkü orada yaşayanlar bizim ırk kardeşimiz değil mi? Evet. Diğerleri mesela Ege Adaları Yunanistan'la bizim aramızda doğrudan bizi ilgilendiriyor gibi. Peki son soru. Aşağıdaki illerden hangisinin komşu ülkelere kara sınırı vardır? Kırklareli, Tekirdağ, Çanakkale, Batman, Adıyaman. Bakalım. Türkiye'nin komşu ülkelere sınırı olan illeri: Kırklareli, Bulgaristan bir. Edirne, Bulgaristan, Yunanistan iki. İki farklı ülkeye sınır var yani. Hatay, Kilis, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Suriye bir. Şırnak, Suriye, Irak iki. Hakkari, Irak, İran iki. Van ve Ağrı, İran bir bir, bir bir. Iğdır, İran, Nahçıvan, Ermenistan üç farklı ülkeye sınırı olan tek ilimiz. Kars sadece Ermenistan bir. Ardahan, Ermenistan ve Gürcistan iki. Artvin, Gürcistan bir. İşte bizim sınır illerimiz arkadaşlar. Bu durumda Kırklareli cevabımız olur. Diğerlerinin mesela Tekirdağ bak şurası. Çanakkale yok bak, kara sınırı yok. Yani komşularımızla kara sınırı yok. Peki hocam Batman, Batman şurası bak yok. Adıyaman yok görüyorsunuz. Evet. Sınır kapılarımızla ilgili çoklarla uğraşma. Yani Suriye sınırındaki kapılarla ne olur uğraşma. Çok fazla. Ama diğerlerini bil. Çünkü diğerlerinin sayısı az. Ya üç ya dört. En fazla dört var. bir, iki, üç, dört. Mesela Nahçıvan Türkiye sınırında Dilucu sınır kapısı var. Bir tane. Ermenistan Türkiye sınırında iki. İşte Akyaka ve Alican gibi. Bu Yunanistan Türkiye sınırında üç. Mesela öyle düşün. Bizim aynı zamanda hikayemiz var. Bizi uzun zamandır takip edenler biliyorlar. Sadece bugün hani ilk defa izleyenler varsa Irak Türkiye sınırının hikayesini söyleyeyim ben size. Sınır kapılarının. Şöyleydi arkadaşlar. Temel ve Dursun bizim sınır kapılarımıza dolaşıyorlar. Yunanistan sınırından başladılar. Irak sınırına geldiklerinde artık acıktılar. Ve çantalarındaki üzümlü keklerini çıkarıp habur hubur yediler. Üzümlü habur. Çantalarındaki üzümlü keklerini çıkarıp habur hubur yediler. Bir şey söyleyeyim mi? Deneme bitti. Evet, bugün yarım saatte bitirdik arkadaşlar. Hatta yarım saate bile kalmadı. Şöyle yapacağız. Siz tabii YouTube'da beğenilerinizi, yorumlarınızı falan bol bol yapıyorsunuz. Onu bir kez daha hatırlatıyoruz. Ee, bunu hatırlatıyoruz çünkü unutmamak için. Unut, unutabilirsiniz yani yoğunlukta. Onun için hatırlatıyoruz. YouTube'da yayını kapatıyorum. Instagram'da muhabbete biraz daha devam ediyoruz. İsteyen YouTube, e,